13 Ekim'de 2 Mayıs'tan itibaren retro olan en ağır karmik gezegen Plüton, ileri hareketine geçiyor. Büyük dönüşüm ve yeniden doğuş mitinin baş gezegeni, retrodayken kendinizi yeterince hazır hissetmediğiniz hayatınızdaki dönüşümlerin bittiğini ve artık büyük adımların atılacağı uzunca bir sürece girildiğini ifade etmekte. Ezoterik yöneticisi Balık burcunun Satürn'de retro yerleşiminde olduğu dönem boyunca, ekonomik sistemin global olarak çöküşü, siyasilere suikastler, kadın ve çocuk cinayetleri, taciz ve istismarlar, ahlaki çöküşler, para sistemlerinin değişimi, devlet başkanlarının değişimi, ülkelerin haritalarındaki sınır değişimleri, savaşlar gündemimiz olurken, yönetim sistemi ve devletlerin toprak sınırlarının yeniden çizileceği bir zaman dilimine giriliyor. Türkiye haritasının uluslararası ilişkiler, komşularımız, adalet sistemimiz, mülteciler ve hukuki konularla ilgili gündemde önemli değişimler olacak, bireysel haritalarda büyük bitişler ve küllerden yeniden doğuş etkisi 2043 yılına kadar etkili olacak. Hayatlardaki büyük dönüşümler Kova burcu evinde gerçekleşmekte. Önümüzdeki bir sene içinde gerek yatırımlar, gerekse ilişkiler, iş ve kariyer alanında dikkat edilmesi gereken önemli tarihler ise şöyle. 3 Kasım 2024, 25 Aralık 2024, 3 Ocak 2025, 27 Nisan 2025, 15 Haziran 2025, 9 Ağustos 2025, 24 Eylül 2025, 9 Aralık 2025.